Merhabalar, bugün bana göre Watsons'tan alınması gereken otuz ürünü konuştuğumuz bir video ile birlikteyiz. Bu video içerisinde yer alacak olan marka ve ürünleri sadece ve sadece Watsons'a özel markalar olmasına dikkat ettim. Videonun detaylarına geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Birkaç videodur ciddi şekilde bir ışık problemi yaşıyorduk. Bugünkü ışık hakkında ne düşünüyorsunuz? Sanki arka plan birazcık daha aydınlık olabilir diye düşünüyorum. Şu anda hiçbir şekilde stüdyo ışığı yok. Tamamen doğal ışıkla çekiyorum ama bugün hava biraz kapalı. Çok aydınlık değil. Ne düşündüğünüzü bana yorum olarak bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. İlk olarak benim bütün neredeyse akşam cilt bakım rutinlerimde gördüğünüz Revolution Skincare markasına ait olan laktik asit serumuyla başlayalım. Bu serum içerisinde yüzde beş oranında laktik asit içeren bir A H A serumu aslında. E, cildimi irite etmeden yapması gerekeni yaptığı için ben bu ürünü çok beğeniyorum. Olgun bir cildiniz varsa ya da genel olarak kuru bir cildiniz varsa birazcık daha nazik bir A H A ürünü arıyorum diyorsanız laktik asit tam size göre hem cildinizi eksfoliye edip ölü deriden arındırıp cildinizin daha parlak, canlı ve dolgun gözükmesine yardımcı olurken aynı zamanda cildinizi nemlendiren asitlerden bir tanesi olduğu için cildinizi kurutmadan e, kimyasal eksfoliasyon işlemini yapabilirsiniz. Alfa arbutin serumu ile devam edelim. Uygun fiyatlı alfa arbutin serumları içerisinde gerçekten alfa arbutinden alacağımız o cilt beyazlatma, cilt aydınlatma, leke görünümünü baskılama açısından başarılı ve etkili bulduğum serumlardan bir tanesi. Ben bunu Kore cilt bakımı uyguluyorum biliyorsunuz. on basamaklı cilt bakım rutinimin içerisine dahil edebildiğim gibi cildimde soyulma yapmayan, diğer içeriklerle çakışmayan başarılı bulduğum arbutin serumlarından bir tanesi oldu. Bu bendeki Nihal'in işbirliğiyle olan bir üründü ama koleksiyonda kalıcı olarak kalacak olan ürünlerden bir tanesi olduğu için uygun fiyatlı güzel bir arbutin serumu arıyorsanız rutininize dahil edebileceğiniz başarılı bulduğum serumlardan bir tanesi. Nipfeb markasının tonik petleri var. Bunlar çok uzun zamandır ülkemizde olan ve benim de çok uzun yıllardır severek kullandığım tonik petlerinden bir tanesi. Özellikle ve özellikle ben Glycolic Night Extreme ve C vitamini olan bu petleri çok seviyorum ve şu anda yeniden tonik petleri popüler olmuşken uygun fiyatlı diyebileceğimiz güzel içeriğe sahip tonik petleri arıyorsanız İndirimlerde Nipfeb'in petlerine bakmayı unutmayın. Sivilce problemi yaşıyorsanız onun için salisilik asitli olanları var. Mandelik asitli olanı da var. Onu daha Türkiye'de görmedim. Gelirse kesinlikle onu da değerlendireceğim ama bütün petleri içerisinde denediklerimde en sevdiğim Glycolic Night Extreme olanı ve e, C vitamini olanı. Glycolic Night Extreme dediği sizi korkutmasın, içerisinde yüzde beş oranında glikolik asit ve laktik asit içeren leke görünümünü azaltmanıza yardımcı olacakken hem de ölü deriden cildinizi arındırdığı için cildinizin daha parlak ve canlı gözükmesine yardımcı oluyor. Onu akşam rutininizde Asitlerle çakışmayacak ürünler kullandığınız rutinlerinizde ya da eksfolyasyon rutinlerinizde rahatlıkla değerlendirebileceğiniz bir ürün olduğunu düşünüyorum ve haftada üç kereden fazla kullanmamanızı tavsiye ediyorum. C vitamini petleri ise ben gündüz rutininde kullanmayı çok seviyorum. Cildinize aydınlık, daha canlı, berrak bir görünüm vermesi açısından başarılı bulduğum ürünler. Ardından Revolution e, Skincare'de bir göz kremiyle devam edelim. Bu onun ginsengli göz kremi. Böyle hafif jel gibi bir dokusu olan bir ürün. Eğer göz altlarınız milia'ya meyilliyse daha ince yapılı ama nemlendirmesi başarılı olacak göz kremlerini arıyorsanız bu ürüne bakabilirsiniz. Ben bunu daha çok yaz aylarında tercih ettiğim göz kremlerinden bir tanesi. Daha ince bir yapısı olduğu için. Benim göz çevrem egzamaya meyilli olduğu için kış aylarında bana nemlendirmesi yeterli gelen bir ürün olmadı. Ama makyajınız altında çok güzel performans gösteriyor. İnce bir yapısı olmasına rağmen göz çevrenizde ciddi bir kuruluk sorunu yaşamıyorsanız çok severek kullanacağınızı düşündüğüm ürünlerden ve de düzenli kullandığınızda göz çevrenizdeki daha aydınlık gözükmesine yardımcı olduğunu görebiliyorsunuz içerisindeki ginseng sayesinde. Özellikle kim için Ayşem bu e, derseniz, yağlı yağlıya dönük karma bir cildiniz varsa ya da göz çevrenizde ciddi şekilde bir kuruluk problemi yaşamıyorsanız ya da göz kremine yeni başlayacaksanız ve hafif de morluk problemi yaşıyorsanız, o bölgeyi aydınlatacak, berraklaştıracak bir krem arıyorsanız severek kullanacağınızı düşündüğüm göz kremlerinden bir tanesi. Ardından hepinizin de e, bence bildiği dudak ürünlerinden bir tanesi olan Furida'nın bu dudak maskesinden söz edeceğim. Uygun fiyatlı dudak maskeleri içerisinde gerçekten başarılı bulduğum ürünlerden bir tanesi. Ben bunu gündüz kullanmıyorum çünkü dudaklarımda böyle hafif film gibi bir tabaka oluşturup ağırlık hissiyatı verdiği için sadece ve sadece akşam cilt bakım rutinimde kullanmayı tercih ediyorum. Bunun başka versiyonları da var sanırım. Onları henüz denemediğim için onlar hakkında bir fikir beyan etmem doğru olmaz. Ama bu mor kapakta olanı benim dudaklarımda hafif yoğunluk verdiği için gündüz kullanıma uygun bulmadım. Ama akşam dudaklarınıza uyguladığınızda sabah dudaklarınızın daha dolgun, nemli, makyaja hazır hale gelmesi açısından başarılı bulduğum güzel ürünlerden bir tanesi. Ardından bir saç ürünüyle devam edelim. Revolution'ın saç ürünleri içerisinde denediklerimden benimle kalan tek ürünleri bu Plex serisinin ürünleri oldu. Bunun altı numarası şu anda elimde yok. Duştan önce kullanmayı çok sevdiğim ürünlerden bir tanesiydi. Özellikle özellikle aşırı derecede yıpranmış, artık böyle tiftik tiftik olmuş saçlarınız varsa, kopan bağ dokusunu onarıp saçlarınızı eski sağlığına kavuşturacak ürünler arıyorsanız bu Plex serisine bakabilirsiniz. Bu tarz şampuanlar bağ dokusunu düzenlediği için saçlarınızı da ilk kullanmaya başladığınızda sertleşme yapabilir. Bu tarz protein yüklü olan ürünleri her zaman silikon bazlı, yani içerisinde silikon da olan bir e, saç maskesiyle, saç kremiyle devam ederseniz çok daha yüksek performans alırsınız. Çünkü ne oluyor? Saçınıza yüklediğiniz o proteini e, silikon dokusuyla daha çok korumaya aldığınız için saçlarınızın ekstra su emmesini engellemiş oluyorsunuz. Saç suyu çok sevmez ama yıprandıkça, o keçeleştikçe daha da çok su emdiği için o süreçlerde size yardımcı olması için her zaman bu tarz protein yüklü ürünleri silikon bazlı bir saç ürünüyle devam etmekte fayda var. Silikonu bazıları öcü gibi görüyor ama bence özellikle saç bakımı konusunda silikonun saçlara ciddi şekilde faydası var. Ardından cilt bakımı makyaj arası olan bir ürün olduğu için bunu yapıp hemen makyaj ve vücut bakım ürünlerine geçiyor olacağım. Revolution'ın Hydrate and Fix makyaj sabitleme spreyi de diyebiliriz, yüz spreyi de diyebiliriz. Bunu daha önce benim yıllık favorilerimde de yer aldığını gördüğünüz ürünlerden bir tanesi. Özellikle ben gibi pudra sevmi- sürmeyi sevmiyorsanız gerçekten başarılı bulduğum ürünlerden bir tanesi. Yağ kontrol özelliği de var. Ama bu normalde bu tarz yağ kontrolü olan ürünleri sıktığınızda cildinizde cildiniz tebeşir gibi gözükür ve cildinizde bir gergen, gerginlik oluşur. Bunda o tarz bir problem yaşamıyorsunuz. Cildinize sağlıklı bir ışıltı veriyor. Mesela benim bugün cildimde hiçbir aydınlatıcı yok ve aynı zamanda mat bir fondöten olmasına rağmen cildimde şu anda cildime verdiği bu sağlıklı ışıltıyı görebiliyorsunuz. Ama makyajım da hiçbir şekilde elime, sağıma, soluma transfer olmuyor. Hafif bir pudra da kullandım pudraları size gösterebilmek için. Hem o pudra pudra görünümü alıp makyajımın da bir tane bütün haline gelmesinde çok yardımcı oldu ve benim gerçekten beğendiğim makyaj sabitleme spreylerinden bir tanesi. Daha sonra Bilge Öztürk markasının renkli güneş kremlerinden söz edelim. Bunlar renkli, bildiğiniz renkli olan güneş ürünleri. Bu pembe olanı. Bu şekilde hem stick formda hem tüp formda geliyor. Ben de tüp formda mor olanı, stick formda pembe olanı var. Bunları e, birçoğumuz makyaj olarak kullanmak istediğinizde S P F elli içeren allıklar olarak düşünebilirsiniz. Ama bunlar aslında birer makyaj ürünü değil, cilt bakımı ürünü. Bunların özelliği ekstrem sporlar sırasında güneş, kar gibi doğal faktörler nedeniyle uzun süre beyaza bakmaktan, uzun süre <laughs> maviye bakmaktan ya da uzun süre güneşe bakmaktan kaynaklı renk körlüğü dediğimiz hani o blurluk etkisini yaşayabildiğiniz için aslında bunu sporcular bildiğiniz bu şekilde savaş boyası mantığıyla yüzüne sürüp oradaki renk sayesinde renk körlüğünü ya da güneş körlüğünü dediğimiz geçici o anlık yansımaları engellemek amacıyla kullanılan ürünler. Ve bunlar cildinizde bütün gün suyun içerisinde aktivite yaparken kalması için üretilmiş olan ürünler oldukları için yeryüzünün en kalıcı allıklarından bir tanesini elde etmiş oluyorsunuz. Özellikle yaz aylarında cildiniz benim gibi lekeye meyilliyse, tam da lekeleriniz yanak bölgenizde ise ekstra bir koruma almak, plaja, denize gittiğinizde ya da kayak yaparken <laughs> yine de makyajım yerinde dursun, güzel dursun dediğiniz zamanlarda kullanıp tercih edebileceğiniz ürünler. Ve Bunların e, güzelliklerinden bir tanesi içerisinde parfüm yok. Suya karşı dayanıklılar ve çinko bazlı olan güneş kremleri. Bu çok tatlı, soğuk bir pembe. Gerçekten yeryüzünün en güzel allıklarından bir tanesi. Eğer benim gibi beri tonlarını seviyorsanız da bu mor olanını sizi korkutmasın. Mor olarak gözüküyor olabilir ama cildinize ürünü yedirdiğinizde daha böyle berimsi, tatlı bir etki almış oluyorsunuz. Ve iki ürün de çocukların kullanımına da uygun olan ürünler olduğu için özellikle küçük çocuklarınız varsa çocukların bu yanak, hani o bölgeye de direkt savaş boyası şeklinde sürüp ekstra koruma da alabilirsiniz. Daha yeni keşiflerimden olan bir on on beş gündür koleksiyonumda olan Deborah markasının Skin Booster, içerisinde C vitamini de içeren Skin Tint'i aslında. Bunun incecik bir yapısı olan, ortaya doğru kapatıcı olan, cildinizmiş gibi yani doğal, sağlıklı bir mat bitişi olan, gün içerisinde sağa sola oynamayan, lekelerimi belirginleştirmeyen güzel bir renkli nemlendirici yani skin tint oldu. Bunun sıfır iki numarası var bende. sıfır bir numarasını stokta bulamadığım için ben bunu almıştım. Normalde benim kullandığım fondötenlerin aynısını kullanıyorsanız bir numarası bizim için daha doğru olacaktır. Çünkü bu benim ürünüme, yüzüme çok sıcak kaldı. Fondötenle ilgili bir de şöyle bir şey var. Okside oluyor diyemem ama cildinize oturduğunda böyle bir tık renginde daha da sıcaklaşma görebiliyorsunuz. O nedenle okside oluyor diyemem. Okside olduğunda böyle birkaç ton olup turunculaşma hissedebiliyorsunuz ama cildinize oturuyor. Ürün kuruduğunda bir tık, neredeyse yarım ton kadar daha sıcaklaşıp daha koyulaşabiliyor. Benim kullandığım fondötenlerle aynı renkleri kullanıyorsanız kapatıcılarla kesinlikle sıfır bir numarası sizin için daha uygun olacaktır. Ben bunu şimdi yaza doğru gittiğimiz için ve ben çok çabuk renk aldığım için, kışları daha açık buğday tenliyken yazın daha buğday tenliye döneceğim için buğday tenlilerde bir problem olacağını zannetmiyorum. Buğdaysanız sıfır bir, beyaz tenliyseniz bunda renginizi bulamayabilirsiniz. Ardından özellikle yağlı, yağlıya dönük karma bir cildiniz varsa güzel bir fondötenim olsun. Hem etkinliklere giderken kullanayım hem de günlük istediğim gibi inceltip günlük de kullanabileyim. Mat bitsin ama doğal mat bitsin. Beni tebeşir gibi göstermesin. Cildimden canı emmesin diyorsanız bu e, Revolution'ın I R L Filter serisindeki fondötene bayılırsınız. Ama bu seride de şöyle bir problem var. Renk skalası berbat bunların. Yani e, normalde ben benim bütün Revolution ürünlerindeki rengim, fondöten rengim alt ton olarak C dört ya da C beşti bugüne kadar. Onların benim cildimde duruşunu ben beğeniyordum. Bu fondöten serisinde F yedi ya da F altı ancak bana oldu. Bu yedinin alt tonu altıya göre bir tık daha pembe kaldığı için ben yediyi aldım. Şu anda benim renk alemdeyseniz altı ya da yedi bizim için daha uygun olacaktır. Renk skalasına bir çözüm bulursa, ara tonlar belki Türkiye'ye gelirse çok daha iyi olur ama daha yüksek bir kapatıcılık istiyorsanız her zaman bir fırçayla, daha ince bir bitiş istiyorsanız süngerle uygulamanızı tavsiye ediyorum. Daha sonra iki farklı kapatıcıyla devam edeceğiz. Bunlardan bir tanesi yine Revolution'ın I R L Filter serisindeki C altı rengi. Eğer göz altlarınızda daha aydınlık gösterecek bir ürün arıyorsanız C beşe ya da C dörde gidebilirsiniz. Bende bunun C üçü de var. C üç birazcık açık kaldı bende. Yani benim istediğime göre fazla beyaz kaldı. Bu benim cilt tonumla aynı olan renklerden bir tanesi. Kendi kendine sabitlenen, göz altınızı tebeşir gibi göstermeyen, mat diyebileceğimiz doğal mat yapısı olan kapatıcılardan bir tanesi. Tam bence ortadan bir tık daha yüksek kapatıcılığı var. Benim başarılı bulduğum, özellikle göz altlarınıza pudra kullanmayı sevmiyorsanız severek kullanacağınızı düşündüğüm kapatıcılardan bir tanesi. Diğeri ise Revolution'ın Conceal and Hydrate serisinde olan e, kapatıcısı. Bu göz altlarınızı nemlendirme özelliği olan, e, yüksek kapatıcılığı olan bir ürün. E, göz altlarınıza daha nemli, daha aydınlık bir bitiş verdiği için çok az bir şekilde gözünüzün kat, göz altlarınızda çizgileriniz varsa katlanma bölgesinden pudra geçerek kullanabilirsiniz. Ya da gün içerisinde şöyle tampon hareketlerle elimle ben uygularım diyorsanız o pudra uygulamasına da gerek yok. yüzde yüz sabitlenmiyor, yarı sabitleniyor. Daha satenimsi, aydınlık bir bitişi olduğunu söyleyebilirim. Daha sonra iki farklı pudra ile devam edelim. Bunlardan bir tanesi Lovely markasının bu Cooking pudrası. Bunun içerisinde altı gram ürün var. Hafif sarımtırak bir alt tonu olan bir pudra. İncecik bir yapısı var. Cildinize çok güzel şekilde e, sabitleniyor. Cildinize böyle tebeşir pudra pudra böyle pütür pütür bir yapısı olmuyor. Gözenek görünümünü çok güzel şekilde azaltıp cildinizi pürüzsüzleştirmek açısından güzel olan bir ürün. Ben göz altlarımda bu pudrayı kullanmayı beğenmiyorum. Maalesef benim göz altlarımda birazcık kuru bir görünüm bıraktığı için tercih etmiyorum. Ama yüzünüzü sabitlemek açısından severek kullanacağınızı düşündüğüm bir ürün. Özellikle ve özellikle yağlı yağlıya dönük karma bir cildiniz varsa ya da cildinizdeki yağla ilgili bir probleminiz var ve o yağı baskılayacak bir ürün arıyorsanız bu cooking pudrasını gerçekten seversiniz. Özellikle göz altlarınızda kapatıcılarınızın grileşmesinden çok şikayetçiyseniz, ben ne yaparsam yapayım o kapatıcı hep grileşiyor ya da göz altlarınızda morluk probleminiz varsa, ben gibi cildinizde böyle koyu ı, lekeleriniz varsa ve ne sürersem süreyim orada bir grileşme yaşıyorum diyorsanız şeftali tonlu pudralar en büyük arkadaşınız olacaktır. Bu Makeup by Revolution'ın Peach pudrası şimdiye kadar piyasadaki tek şeftali pudralardan bir tanesiydi. İncecik bir yapısı var. Hafif şeftali tinti olan birazcık da şeftali gibi kokan bir pudra. İncecik bir yapısı olduğu için göz altlarınıza çok güzel şekilde oturuyor. Şu anda benim iki göz altımda da olan ürünler bu. Hem kontürünüz hem bronzerınız gibi kullanabileceğiniz bir krem üründen söz edeceğim. Revolution'un Ultra Cream Bronzer'ı. Bendeki rengi light rengi. Ee, aşırı kremsi bir yapısı olan, pigmentasyonu yüksek olan bir ürün. Doğal bir alt tonu var. Yani ne çok soğuk ne çok sıcak. O nedenle de rahatlıkla hem bronzerınız hem kontürünüzmüş gibi kullanabildiğiniz ürünlerden bir tanesi. Pigmentasyonu yüksek olduğu için alırken ya az ürün alın ya da fırçanızı güzelce yükleyip istediğiniz noktalara uygulayıp bir makyaj süngeriyle de dağıtabilirsiniz. Ben genellikle fırçayla uygulamayı tercih ettiğim için fırçama ürünü tamamen yükledikten sonra uygulayıp eğer fazla kaçtıysa bir makyaj süngeriyle uygulamayı tercih ediyorum. Ve ürünümün fazlasını her zaman kapağı alarak uyguladığımda belirtmeliyim. Ee, gerçekten güzel olan başarılı bronzerlardan bir tanesi. Diğeri de bence şu anda uygun fiyatlı ürünler içerisinde gerçekten e, high-end çoğu ürünün yerini tutabilecek bir allık arayışındaysanız Revolution'ın bu köpük allıkları çok başarılı. E, kremden pudraya diyebileceğimiz doğal mat bir bitişi olan bir ürün bu. Pigmentasyonu yüksek. Benim bu seride en severek kullandığım renk Blossom Rose rengi. Ne çok soğuk ne çok sıcak olan, doğal alt tonu olan bence çok tatlı bir pembe. İki farklı kaş kaleminden söz edeceğim. Bunlardan bir tanesi Real Love by Revolution'ın Blade Brow denen böyle incecik bir ince bir ucu olan kaş kalemi. Ne çok kuru ne çok kremsi. Bence tam kararında olan bir ürün ve resmen kaş çizmek istiyorsanız tek tek rahatlıkla çizebileceğiniz bir formülasyonu var. Bendeki rengi bunun brown rengini aldım. Gördüğünüz gibi çok sıcak ya da çok soğuk olmayan kahvelerden bir tanesi. Benim kaş yapıma gerçekten uyuyor. Ucu da böyle ince olduğu için daha kaş şeklini mimikleyebiliyorsunuz. Bu tarafında da kendi kaş fırçasıyla birlikte geliyor. Bu videoya N Y X ürünlerini dahil etsem mi etmesem mi çok ikilemde kaldığım bir üründür. So, en sonda güzel indirimler yaptıkları için N Y X ürünlerine birkaç tane üründen söz edeceğim. Benim için olmazsa olmazlar ama şimdi kaş ürünlerini anlatırken bunu da anlatmak istedim. Çünkü buna benzer ürünler çıktı. Daha ben de N Y X'in bu Lift and Snatch ürünlerinin yerini tutan bir ürün olmadı. Özellikle ben gibi fazla kaşlarınız varsa, aralardaki boşluk oluşabilecek yerleri doğalca doldurabileceğiniz bir kaş ürünü arıyorsanız ya da kaşlarınız seyrekse ürün ürün durmadan etki alabileceğiniz, tek tek kaş çizebileceğiniz ürünler arıyorsanız N Y X'in bu kaş penlerini çok başarılı buluyorum. Direkt kendi kaşlarınız gibi tek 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 çizim yapabiliyorsunuz. Daha sonra far paletlerine geliyor. Revolution'da istediğiniz renk skalasında bir far paleti bulamama gibi bir ihtimaliniz yok ve genel olarak ben formülasyonlarını, yapılarını çok beğeniyorum. Kendinize uygun olabilecek, severek kullanacağınızı düşündüğünüz bir palet kendinize seçebilirsiniz. Benim üç tane severek kullandığım formülasyonları var bunların. Birisi Revolution'ın Reloaded serisinin bu Visionary paleti. Bu daha çok morlar ve daha soğuk kahveler içeren bir far paleti. Diğer bir severek kullandığım, şu anda da benim gözlerimdeki makyajı yaptığım palet. Bu Revolution'ın Ultimate Matte, Ultimate Nude paletlerinin bendeki light rengi. Bunların bu küçük oluşunu ben çok seviyorum. Seyahate giderken çantada çok fazla yer kaplamıyor oluşu, gene pembe leylaklık içeren kahvelerle hem simli hem simsiz ürünleri bir arada içerdiği için beğeniyorum. Forever Flawless paletindeki Affinity adlı rengi. Yine doğal e, alt tonu olan renk skalası olarak benim çok beğendiğim far paletlerinden bir tanesi. Hem simler hem kahveler hem böyle daha pembelik içeren kahveleri bir arada barındırdığı için ben bu üç paleti de severek kullanıyorum. Ama dediğim gibi siz de sevediğiniz bir renk ailesinde bir ürünü bulamama gibi bir ihtimaliniz yok. E, lip kiti olarak şu anda benim dudağımda da gördüğünüz bir e, seti var bunun. Bunun içerisinde bendeki rengi bunun Rose Pink rengi. Bu dudak kalemi, dudak kalemini sabitlediğiniz bir sealer ürün ve buna uygun olan bir lip gloss'la birlikte geliyor. Yapış yapış olmamasının, kalıcılığının yüksek olan bir dudak kiti olduğu için gerçekten severek kullandım, başarılı buldum dudak ürünleri. Sıra geldi N Y X'ten severek kullandığım ürünlerden söz etmeye. Birinci sırada N Y X'ten bence hiç konuşulmayan ve kesinlikle konuşulması gereken bir şey varsa o da makyaj fırçaları. Bende N Y X'in birçok makyaj fırçası var ama özellikle göz fırçalarının en büyük hayranı olduğumu söyleyebilirim. Şu görmüş olduğunuz karıştırma fırçası göze o kadar karıştırma fırçası göze o kadar güzel oturup o kadar kolay bir şekilde göz makyajınızı dağıtıyor ki yumuşacık olan fırçalar. En sevdiklerim on altı numarası, bu on iki numarası, E yirmi beş tarzında olan on üç numarası ve on beş numarası göz fırçaları içerisinde benim en çok kullandığım fırçaları. Yine indirimde yakalarsanız N Y X'in fondöten fırçalarına bakabilirsiniz. Benim allık uygulamalarım için çok severek kullandığım sıfır beş numarası, fondöten uygulamalarım için kullandığım bu açılı yirmi beş numarası. Bunun bu tarz tüyleri olan açılı bir fırçası var. Benimki nerede hiçbir fikrim yok. Bulamadım şu anda. O. Ardından bu fırça kocaman bir fan fırçası gibi gözüküyor ama yeryüzünün en güzel kontür fırçalarından, allık fırçalarından bir tanesi. Özellikle böyle Hafifçe süreyim diyorsunuz ama ben genellikle kontür uygulamak istediğim zamanlarda çok severek kullandığım ürünlerden bir tanesi. Bunu artık anlatmayan kalmadı. Bunu sevdiğimizi bilmeyen de kalmadı. N Y X'in Bare With Me serisindeki kapatıcıları. Ben bunun da light rengini kullanıyorum. Çok azı iki göz altınıza yeterli geliyor. Seyahatlere giderken bunu fondötenim gibi yanımda götürmeyi de çok seviyorum. Çünkü isterseniz bütün yüzünüze de dağıtabileceğiniz, örtücülüğü yüksek, nemli bir bitişi olan, serum formda olan bir kapatıcı. Özellikle göz çevreniz kuruysa çok severek kullanacağınızı düşündüğüm bir kapatıcı. İndirimlerde yakalarsanız kesinlikle bakın. Eğer eyeliner kullanmayı çok seviyorsanız, ben çok büyük bir eyeliner fanı değilim biliyorsunuz. Ama şu anda koleksiyonumda halen duran, bir gün sürersem <laughs> diye de tuttuğum ve sonuna kadar güvendiğim N Y X'in Epic Ink Liner'ları. Bunun bende siyahı ve kahverengisi var. Siyah gerçekten kömür gibi kahve olan, sabitlendikten sonra yerine asla oynamayan, siz makyajınızı çıkarana kadar yerinde duran ve fırça tarzı, yani keçe değil de fırça tarzı bir e, ucu olduğu için çok rahat bir uygulama sağladığından severek kullandığım ürünlerden bir tanesi. Daha sonra N Y X'in dudak kalemlerinin sürekli ara ara sosyal medyada viral olmasının sebebi var. Gerçekten istediğiniz her rengi bulabilirsiniz ve yapılarını ben çok beğeniyorum. Dudaktaki kalıcılıklarını. Ee, özellikle ben bu Slim Liner serisini çok beğeniyorum. Bunun aşırı derecede kalıcı olan Loud serisi var. O da muhteşem. Ee, en çok kullandığım renkleri benim bu serinin Nude Beige rengi. Tamamen böyle dudağınıza hiçbir şey sürmeden dudağınızı çerçevelemek için kullanabilirsiniz. En meşhur olanı kesinlikle Nude Truffle rengi. Soğuk diyebileceğimiz soğuk, yani doğal bir kahve tonu. Peekaboo Natural meşhur Pillow Talk'a andıran bir renk ve mauve renkleri benim en severek kullandığım dudak kalemleri. Daha sonra da iki tane aynı ailenin dudak <laughs> ürünlerinden söz edeceğim. Bunlardan bir tanesi N Y X'in Fat Lip Oil'ların Fat Oil Lip Oil'larından dudaklarınızı gerçekten nemlendiren güzel bir renk skalası olan dudak yağları. Ee, özellikle kahve tonlarında dudak yağı arıyorsanız bunun study update'ine bakabilirsiniz. Ben bunda en çok Missed Call rengini seviyorum ve gerçekten dudaklarınıza çok güzel bir bitiş veriyor. Daha sonra da bu ailenin en son üyeleri Fat Lip Slick Click'leri, bu Tarte'ın ürünleri gibi olan ürünler. E, stick'te bir gloss balm olarak bunları düşünebilirsiniz. Ben de bunun iki rengi var. Bunlardan bir tanesi on numara Double Tap, diğeri ise on bir numarası. Bu on bir numarası benim çantamda yaşıyor resmen. Eğer benim gibi böyle dudağınızın rengi ama daha iyi tarzında, işte Clinique'in Black Honey'si, Tarte'ın Honeysuckle'ı gibi böyle kahve kırmızımsı, berimsi, doğal tonları seviyorsanız, çantama atayım gün içerisinde süreyim diyorsanız, hem dudaklarımı nemlendirsin hem rengi güzel olsun, bu In The Booth on bir numara efsane. Bu on numara benim için e, olmasa da olur dediğim renklerden biri. Aldığımdan beri toplasanız iki kere kullandım. Böyle daha çingene pembesi bir tonu var. Yaz aylarında belki kullanabilirim. Bu dışındaki gibi kırmızımsı bir renk çıkacak zannetmiştim ama bildiğiniz Ee, annemin doksanlarda kullandığı çingene pembesi rujlara benziyor. Şuna da benziyor. Bu da on bir numarası. Şu rengin güzelliğine bakar mısınız? Watsons'tan alınması gerektiğini düşündüğüm ürünler bu şekildeydi. Sizin severek kullandığınız ürünler neler? Bana yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Video içerisinde söz ettiğim ürünleri her zaman olduğu gibi açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Bu tarz videolara devam etmemi istiyorsanız videomu beğenip arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar güzel kalın ve içinizdeki tarçıyı şımartmayı unutmayın. Hoşçakalın.